Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim. Adamlar kendi base'inde.
Ya sadece Sova'yı alsın yeter ya. Asistim olsun istiyorum. Sağından hepsi birden geldi. Diğeri de buradan geldi. Arkası ya. Aa.
Asist bar geldi.
<laughs> Ya. Adama bir body daha atsam ölecekti ama vuramadım.
Ulan.
Geliyor.
Ya gel hep aynı yere girelim. Siz A, B yok. Gel şuraya.
AB iki taraftan da gidiliyor.
Olsun aynı yerden girelim. Ahmet. Ya.
Av başladı.
Şarj aletini bıraktım oraya, bir de şey kağıtla şeyde dosyada.
Ya Tamer önündeki adam vuramadıysa yazıklar olsun sana ya.
Ben inşallah.
Uf. Bekle Keo kanka orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekle. Bekle.
Spike A'da düştü.
O adam beni orada aldı.
Gökhan hep aynı yerden girelim Gökhan. Böyle olmuyor.
Tamam.
Keşke Sage alsaydım. Biraz işe yaradı. Kuşu kullanabiliyor mu bu arada?
İyi.
O kadar zor değilmiş.
Zıplama sesi gitti.
Beleş.
Doğru.
<laughs>
Gidiyorum.
Şimdi.
O ne taraf oluyordu? Şu tarafı.
Orası. Hı hı.
Aha.
İnşallah geçiyordur.
Yem çık.
Hadi.
Ya tam da ışınlanıyordum. Bari ışınlansaydım. İki kişi birden kör olmuş bak. O körle.
Tüm düşmanları ben öldürürsem kusura bakma.
Tutarken bir can ver yala yoksa ne?
Evet, C'ye basılı tutmam gerekiyor.
Evet basılı tutarken.
Komik mi lan?
Ne?
Kuş atayım şuraya.
Arka geliyor dikkat.
Küreyi almıyorum ses çıkartmasın diye.
Burada atayım mı?
Bu ne gardiyan oynuyor acaba?
Adam B base'de.
Arkaya dikkat et.
Biz girdik zaten. Arkalıyoruz şu an. Arkalayamadık.
Adam önünde.
Çok iyi. Çok iyi.
Oraya değil, diğer tarafa.
Tamam, burada kimse yok.
Ya abi.
Bir düşman kaldı.
Ben şimdi silahımı alayım. Kuzen silahı geri vermem gerekiyor mu?
Hı.
Tamam, hemen atıyorum. Tamam, bakayım ben.
Lan doğru, bura açılıyordu.
Tamer öldün, haberin olsun.
Öldüm mü?
Ölmek üzeresin.
Arkanda çünkü.
Lan gel buraya gel.
Seni vurmasın ama beni vursun, tamam mı? Çünkü sen AFK'sın.
Tamer, Spike sende. Arkadan geliyor, çabuk geç, çabuk geç.
Spike var.
Spike bende. Bu iş bende.
Bu ne lan?
Abi nasıl?
Oğlum ben kör oldum. Ana öldüm lan.
Bir düşman kaldı.
Bu da orada. Kyo çok saçma sapan bir yerde, haberin olsun.
Spike yerleştirildi.
Yakında ha.
Geçit
Tam yeni geldi.
Ses aldım. Öyle artık lan. Birine ghost atabilirim.
kim olduğumuzu unuttular.
Bura ne diyor la o?
Oğlum bak önden gitme, Spike sende.
<laughs> Arkaya bakayım mı ben?
Ejder ya.
Geldi arkasına bakayım. Evet gelmiş.
Ölme lan.
Gökhan vursa artık.
Buldum. Lan biri daha geliyor.
Jet de orada sanırım.
52 yedi.
Ben öldürdüm.
Vay.
Lan niye orayı kör atıyor?
Kamera ulti kullan.
Ultimde ne yapabiliyorsun?
X'e bas, sol tık yap. O kadar. Başka bir şey demiyorum. Sol tık bas. Tamam, şimdi adamlar yerini buluyor.
Bir düşman kaldı.
Son bir kişi kaldı. Onu takip et, adama gidiyor.
Şurada büyük ihtimalle. Pin atarken öldü.
O ne abi?
Onu kör etti, kör etti. Bas. Tamam.
Ne abi?
Bu lan.
Adam sadece gardiyan.
Sürünün peşine takılın. Bizi düşmana götürecekler.
Ha bak sanki kendileri başka bir şey yapıyorlar.
Arkaya bakıyorum ben. Siz gidin.
Geldim Ahmet. Kuş atayım mı?
Kaçış yok!
Allah kuşu süremedim. <laughs>
Buğra sen bakacaksan ben ileri gidiyorum.
Şahin uçtu.
Et. Gör oldu.
Öldüm. Gördü. Ahmet gördü. Ana. Oğlum adam sağdaymış.
Spike A'da düştü.
Evet, abi kör etmişsin.
Jet pusmuş bu arada.
Spike bende.
Oğlum bu ip çok saçma bir şey ya.
Lan nereye gitti la o?
Kanka sağ. Tamam.
Abi nereye gidiyor?
Ayakta kalan son oyun.
Neresine ya?
Geri açılma, geri açılma.
Neresine gidiyor anlamadım ki ya.
Şuna sakin.
Geçidim kırıldı.
Kıldılar lan.
Neyi lan?
Geçidi.
O şey kırılıyor mu?
Hı hı.
Sol, sağda ve solda.
Hı hı.
Son 30 saniye.
Bari süre kazanın.
Spike yerleştirildi. Yem çıktı.
Bu. Lan ikisi de orada.
Zıplayalım.
Çabuk git lan.
Yük yok.
Git.
Bir düşman kaldı.
3.
Operatör var onda.
Çözüyor.
Çözmüyor.
Hayır oğlum. Gösterme, bırak, ok var zaten.
Yem çıktı.
Geldi.
Tek tabanca.
<laughs> Hayır. Neyse adam aldım.
Haşlandı. Benim operatör şey almış.
Kaydını ölümcül tehdit sınıfına çekmekte fayda görüyorum yoru.
Çekilin yolumdan.
Evet sağda olabiliyor, dikkat edin.
Dolduruyorum.
Orada orada jet orada, jet orada.
Arka var, dikkat edin.
Hı hı.
Ama niye bizi kör ediyor tamam.
Kaç oran.
Köpek at, köpek.
Bana can verebilir misin? Can verebilir misin?
Arkaya bakıyorum ben.
Tamam.
Tamer can bas. C'ye bası tut. C'ye bas. Daha sonra sol tık bası tut. Buğra solunda dozunu göremiyorum, haberiniz olsun. Haberin olsun.
İleriyi tarıyorum.
İpe bakıyorum şu an sadece.
Bitti lan bitti. Canım bitti.
Ne görecekler ki?
O silahla ben o şekilde vurduğumda o kadar vurmuyor.
Düşman görüldü. Paralandı.
Tamam birini vurdum. Havladı. Kimseyi vuramadım ya.
Dolduruyorum.
Vallahi kimseyi
Jet hemen solda. Jet solda.
Chat ultiyi açmış bekliyor.
Dolduruyorum.
Şu adama info verin ya.
Bilmiyorsun nerede?
Dolduruyorum.
Her atışı tutturacak değilsin ya. Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Aa gidelim, o oradan arkalasın.
Tamam ben burada şeyim. Pusuyorum.
Atalım mı Ersoy?
Lan niye gidiyor niye?
Oğlum görmedim lan. Allah çarpsın görmedim.
Kör mü? Şey, bulaydın sovu. Geldi sova burada.
Tamer nereye gidiyorsun?
Valla ben öteye geçtim.
Abi defol git ya.
Görüş sağlıyorum.
Adam beni gördü orada.
Bulduk.
Solda ses var. Abo.
Bizimki arkaladı bu arada.
Defol git ya.
Ben kaçar.
Defol soluyla. Sağda lan.
Ben bunu alırım bu arada.
B'ye gidelim. B'ye B'ye.
Dönün siz. Tamer sen de Spike dön.
İpten mi döneyim?
Adam kendini sövüyor.
Kulaklık takmazsan duymazsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mantıklı.
Yok artık, döner dönmez sayısı attı.
Öyle.
Oğlum nasıl tek vurdu lan?
Yok ya.
Kasabanın işleri var bak
Çok acayip ya.
Birkaç mermi bana koymaz.
salaklar ya.
Siz narin insanlar için durum farklı tabii.
Yok sana.
<laughs> Sol tarafa gideceğiz sanırım.
Benim Phantom anomali güzel.
Burada arkaya bakıyorsa ben geçiyorum. O taraf biraz kalabalık gibi.
Bana çok şey yapmayın. Kalkanım da yok, silahım da yok.
Etkisiz.
<laughs>
Gerçekten hiçbir şey vuramıyorum ya.
Arka geliyor tamam. Spike'ı kur Tamer.
Arka harbiden de kalabalık arka.
Görüş sağlıyorum.
Ultin var. Bak burada çok iş yapar.
Görüldü bana.
Benim ultim yok.
Yakın yakın. Tamer çık vur. Tamam, gerek kalmadı.
Ama rahmetli can bas.
Hala yakında.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sol.
Oğlum lan canım.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Sağda o da.
Sağ. Hemen sağ.
Ya gene mi ben?
Bir dahakine makineye dikkat edin.
Bunları satayım.
<laughs> Bizim adamı kör ettin.
Yanlış yaptım. Pardon.
Amacımı yerine getireceğim.
Aynı Phantom mu lan bu?
Ay,
Lan ses yap.
Odin. Sanırım Odin çekmiş adam.
Dolduruyorum.
Tamer can. Can bas Tamer.
B'de sadece Astra var bu arada.
Tamer C. Heh, çok iyi.
Yer gök aynağı.
O da döndü.
A mı dönsek?
Dolduruyorum.
Ama B mi dönsek?
B'de kimse yok.
Burada time önden.
Kaya hala orada.
Bu iş bende.
Kaç bura kaç. Ya Gökhan niye yoruş?
Bizimkilerin ben hiç E attığını duymadım.
Tamer kur.
Dönüyorlar kendi taraflarından.
Şurada sen varsın değil mi lan?
Oradan.
Ne Tamer?
Orada sen, ha tamam iyi, oraya bakmama gerek yok o zaman.
Arkada olabilir, dikkat et.
Geçidi güzel bir yere koymam lazım ya.
Ana oğlum sol gelmiş ya.
Yakıştıramadım.
Tamam, oraya gideceğim o zaman.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam Odin almış Gökhan.
Sol oradan geldi Gökhan.
Bombayı koru. Çok güzel.
Çözmüyor.
Çözemez zaten, bırak.
Ne ya?
Adam intihara kalktı ya.
Hepsi de gitmiş.
Var mı başka ustaya karşı gelecek?
Ya Gökhan resmen intihar etti.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Son round. Son round. Burası yine geldi. Kaçtım ben buradan.
A side boş. Haberiniz olsun. A B pardon P B boş.
Harbi lan B'ye niye kimse gelmemiş?
Evet B boş. Bir de bizim Spike.
Kaya
Aa.
Uf.
Spike bende diyor.
Oğlum Ahmet bura nereye gidiyor?
Hı? Şeye sağ taraf B side'a gidiyor.
Ya oğlum uf B'de la.
Ya.
B side.
Gökhan A'ya git.
BM'yi takip etti büyük ihtimalle.
A'ya gidiyorlar hepsi. Duymadım.
Bunu da duymasın.
Hmm.
İnşallah yetişirim lan. Yok ya böyle sesin mümkün değil yetişemem.
Aynen. Girdiler onlar side'a.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dördü de side'da.
Koş.
Çift bas.
Koş. Bomba aşağı. Tamam.
Kaya'ya spike bırakmayalım. Oldu kursaydık belki almıştık.
Hı hı.
Taraf değiştiriliyor.
Şöyle hepsi.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Bir kişi.
Ah. B.
İki kişi hepsi. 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 Üç. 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 Hepsi demeyeyim gerçi.
Orada oğlum burada da kişi var.
Dönek.
Dur dönme. Dönme.
Dönme bura. Kör oldu burada.
Dönme.
Çok kalabalık lan bu ne?
Ananı sikeyim göremedim.
Göstermiş ben sen aşağıdan geldiği an vurur. Neyse hadi şöyle yapayım.
A'da düşman görüldü.
Böyle daha kolay.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Spike A'da düştü.
Lan çıkamadım.
Dolduruyorum.
Adam can çekti. 150 canı var şu an.
Nasıl 150 lan?
Ölüm soğuktur.
Dolduruyorum.
Can veriyordum.
Zayıflığını göster.
Görüş sağlıyorum.
Bu ok böyle atılmıyor.
Öper.
Geldi.
Ömer gösterme bırak.
Döndüm.
Kuş adam mı?
At. Cezayı versin.
Gördüm. Kanka solda. Gökhan senin tarafıyla da var. Tabii.
Buraya kadar.
Ya çalma şerefsiz, niye çalıyor?
Yerden silah buldum. Lan oğlum sağı da bura. Bu adam oraya nasıl geldi ya? Ahmet çıkmış olabilir, dikkat et, sağına da bak sen de.
Spike yerleştirildi.
What?
Hı.
A dönmüş herhalde oradan değil mi?
Salak da A diye. Mal başka nereye girecek? Dur Ahmet oraya ben çıkamam.
Görüş sağlıyorum.
Lan korktum.
Bir dakika, okey.
Çöz çöz.
Bir düşman kaldı.
Bende.
Çöz çöz.
Çözemedim büyük ihtimalle. Kaç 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 kaç. Çözemedim.
Çözdük.
Yük kalmadı.
Ekrana takmıyorum.
Birbirinize güvenin.
50 geldi.
Çözeceğiz.
İleriyi tarıyorum.
Abi boş yapıyor.
Sen ne bakıyor la? Adamlar buradan gelmiyor mu oğlum?
Şurası.
Oğlum her yerden gelebiliyor adamlar bunlar.
Ana, haritanın arkası var. Oraya nasıl çıktı
Burası var. Burası var. Burası var.
Geldi.
Burası bomboş.
Yakınımdaki adam 5 mermi yedi ama 130 vurmuşum.
Öleceğim. Beyler.
Bir düşman kaldı.
Vurdum. Astra'yı vurdum.
O da orada.
Tam o öldü.
O da yukarıda sanırım.
Lan kör müsün? Amına.
Spike onda mı?
Döndüm ben Gökhan, kal orada.
Neyse sen de gözlerini taksan diyecektim de neyse. Bir şey demedim.
Zıplayalım.
Burada boyutlar arası doku zayıf. İşime gelir.
Sabahtan beri B gelmeyen mi lan?
Nereye kesiyorsun sen?
Sabahtan beri B'yi senden tutuyorum salak.
Burayı. Az önce gelmedi.
Az önce bu Ahmet yanına gittim. Ahmet A'da tekti çünkü.
Az önce değil.
Ahmet öldür abi.
A var.
Aman geliyorlar kaç. Ananı. Ahmet adam site'da.
Canım gitti.
Site'da dikkat et.
Hepsi girdi A'ya.
Ama
Öldü mü lan?
can lazım.
Site, A site dikkat et.
Keşke yukarıda olsaydım.
Oğlum ya.
Hepsi girmiş.
Şey burada ya. Gökhan yanıma gelmen lazım. Recep sen oradan gidiyor. Ben nasıl çıkacağım buradan?
Spike yerleştirildi.
Astra burada.
Astra orada değil oğlum.
Hepsi orada.
Astra A'daydı. Nasıl oraya geldi ya?
Hayır mal burada. Mal burası A'nın girişi zaten. Salak.
A zaten. <laughs>
Ha sen de mi oradasın? Pardon.
Smoke içi herhalde Astra. Yukarı bak.
Çift taraflı geldiler ya. Keşke ben değiştirmeseydim.
Bizim.
Operatör sefle sen de ağlamayız sanırım. Spike'ın sesine göre az zaman kaldı.
Adam keşke ulti açsa.
Hı hı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya salak niye gidiyor?
Vuramaz Ceyhun'u.
Bence de. One tap yiyeceksin aslında. Soldan tutacak bence.
Bence kaç oğlum.
Bitti.
Rakip kendinde görün.
Oğlum buraya nasıl çıkıyorsunuz ya?
Görüş sağlıyorum.
Var bura. Oha.
Ben vereyim mi?
Ver.
Ya bu sığır Tamer yine gelmemiş gerizekalı.
Bu taraf kalabalık.
Yük kalmadı.
Hepsi geldi arkadalar. Dikkat edin.
Çok oku.
Gökhan gelse Gökhan.
Ya ne yaptım ben ya?
Drone gönderiliyor.
Yanlış yaptım.
Düşman işaret.
Tamer kır şunu.
Jet'i bıçak
Oğlum.
La kırsana Tamer şunu.
Duramadım oğlum, üstüme ok attı dur.
Bana avcı derler.
değmedi.
Ama adam sayda geçmiş ya lan.
Nerede bu adamlar? Görüş var.
Görüş sağlıyorum.
Oğlum adam sağdaymış ya.
Gösterme.
Reload yap.
Döndüler mi?
Ahmet mermi yenile.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Reyna şurada öldü bak. Şurada.
Tamam.
Bunlar dönerler ya büyük ihtimalle.
Son 30 saniye.
Döner büyük ihtimalle 30 saniyeleri kaldı. Bilmem. Buğra sen A dön. B'ye dön.
Döndüm.
Oğlum ya Sage geçti.
Kurallar ki.
Spike yerleştirildi.
Ananı avradını ya.
Hı hı.
Nasıl vuruyorsun?
Bir düşman kaldı.
Çok güzel be.
Tertemiz aldınız.
Hey. Ahmet alıyor mu?
Aa.
Al al sen al. Benim ultim full al.
Sağ ol.
Onu açın, alınca ulti mi fulleniyor?
Bir orb doluyor.
Şimdi kaçın.
Küre gibi tek tek doluyor işte.
Ben Spike vurunca da mı doluyor?
Ben saldırdıktan sonra
Hı hı.
Şimdi iste.
İstemedi.
İleriyi tarıyorum.
Var. Evet, kesinlikle kalabalık gene.
Var mı?
Evet. Bakamıyorum. Sol tarafta var. Şükür öldü.
Abi nasıl?
Ya Allah Allah. Bir ortadan geliyor la. Of.
Bak burada.
Öldü. Biz
Spike savunan başlangıcında düştü.
Konuşamadım lan.
E'ye bas kaç.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi bastım bastım. Şey süresi bitmiş. Ona güvendim de bekledim zaten o kadar. Ona güvendim de bekledim o kadar.
A3 B2 yapalım bence. A2 olduğu zaman iki tarafa birden bakamıyorum.
Ultim var. Açan mı direkt?
Spike burada.
Spike A'da düştü.
Odin çekmiş lan adam. Ama daha
Kaçış
Bekle. Ulti açan mı?
Görüş sağlıyorum.
Aç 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 ulti aç.
Görüldüler.
Ahmet seni olduğu yere geliyorlar. Ben orayı nasıl geçeceğim ya?
Hepsi buradalar zaten.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
İki kişi arkaladım. Üçüncüsü de arkaladım.
Tertemiz.
Oğlum siz orayı nasıl geçiyorsunuz ya?
Güçlü olan kazandı.
Dolduruyorum.
Operatör var.
Dolduruyorum.
Aldım.
Al.
Son sayı.
Ha gayret.
Çıkamıyordum lan deminden beri. Geldi.
Burada var.
İleriyi tarıyorum.
Kuşatan mı? Bakma bakma.
Spike A'da düştü.
Tamam, burada sova var.
Sana dikkat et, kendinsin orada.
Şahin uçtu.
Ya geri zekalı şey.
Ben mi?
Hayır şey. KO. Ahmet bekle. Sağa sola dikkat et.
Burada sova vardı da arkalayabilirsiniz, dikkat edin. Kaybettim.
Ha dönmüş, dikkat et oraya dikkat et.
Evet dönmüş, iki kişi burada.
Döndüm.
Spike yerleştirildi.
Daha burada Ahmet, adam burada.
Şansın yok.
Tutamaz ki daha.
Bir düşman kaldı.
Sonra öldü.
Ah kafam.
Burada. Labirentte orada işte.
Ben Spike'ı çözüyorum.
Kör vurdum.
Görüş sağlıyorum.
Güzel de.
Lan.
<laughs>